Selamlar taktik tahtasının kahramanları, yaratıcı beyinler ve futbolda hem güvenli olayım hem de coşayım diyen azimli izleyiciler. Geçtiğimiz bölümde 3 stoperin güvenli ellerinde kanat beklerinin adeta birer kanat forvetine dönüşerek rakip savunmayı nasıl perişan ettiğini görmüştük. Sırada ne var biliyor musunuz? Kimilerine göre sıkıcı,
Yeter buramıza geldi ya.
kimilerine göre vazgeçilmez, kimilerine göre Süper Lig'in ezberi, kimilerine göre en dengeli.
Bravo, doğru söylüyorsun. O yok, bu yok, şu yok.
Evet, uzun yıllar futbol sahalarında hüküm süren, hükümdarlığını da kolay kolay kaybetmeyecek o diziliş geliyor.
Geliyor geliyor.
4, 2, 3, 1 geliyor. 3-4-3 sistemi özellikle topa sahip olma ve rakibi sahasında boğma konusunda harikalar yaratıyordu. 3 forvetle rakip savunmaya nefes aldırmamak bir futbol sever için adeta bir şölendi. Ancak her formasyon gibi onun da kendine has riskleri vardı. Bazen o kanat forvetleri savunmaya yeterince destek vermediğinde rakip kontrada kalenizi açık büfe gibi görebilirdi. İşte bu yüzden futbolun dahi beyinleri dedi ki üçlü savunma güzel ama dörtlü savunmanın o klasik sağlamlığına geri dönsek, orta sahayı da çift kilitli yapsak ama yaratıcılıktan da asla ödün vermesek, işte 4-2-3-1 tam da bu düşüncenin ürünü. Bu sistem size hem arkada o dörtlü savunmanın beton duvarını sunar hem de orta sahayı çift çekirdekle güvence altına alır. Ve en önemlisi ileri hatta konumlanan o 3 sihirbazla rakibin canını okur. Bu sadece bir formasyon değişikliği değil, aynı zamanda modern futbolun gerektirdiği dengeyi ve çok yönlülüğü yakalama arayışıdır. Bu formasyon modern futbolun o hem kaslı hem de zeki oyuncu profilini mükemmel bir şekilde sahaya yansıtır. Peki bu çok yönlülük abidesi sistemin temel direkleri nelerdir? 4-2-3-1 sıradan oyunculara pabuç bırakmaz. Bu sistemde görev alan oyuncuların özellikle orta saha ve hücum hattındakilerin hem savunma görevlerini aksatmadan yerine getirmesi hem de yaratıcılıklarını konuşturması şarttır. Yani öyle sadece koşarım ya da sadece pas veririmciler için değil, her şeyi yaparım, gerekirse kaleye de geçerim diyenler için bir formasyon bu. Tam da Pankular, Tuncaylar, Melo'lara göre. Bu sistemin en büyük felsefesi yapılandırılmış taktiklerle bireysel yaratıcılığı bir potada eritmektir. Yani denge, denge, denge. Arkada sağlam bir blok oluştururken ilerideki sanatçı ruhlu oyunculara da kendilerini ifade etmeleri için özgürlük tanınır. Yani öyle kafama göre oynarımcılık yok ama kafana göre oynarken takımın sistemini de unutma durumu var. Siz de beğeni butonuna basmayı unutmazsanız çok sevinirim.
Tahmin edilemez olmak ve görev bilinci de 4-2-3-1'in olmazsa olmazlarından. Rakiplerin bunlar şimdi ne yapacak diye kafasını karıştırmak esastır. Antrenörler oyuncularının katkılarını öngörülemez hale getirmeli ve defansif sorumluluklarının altında ezilmemelerini sağlamalıdır. Herkesin ne yapacağını bildiği ama aynı zamanda rakibin ne yapacağını tahmin edemediği bir futbol dansı bu. Hadi biraz daha detaylandıralım ve savunmayla başlayalım. Klasik bir dörtlü savunma. 2 stoper, 2 bek. Ama bu bekler sadece savunma yapmaz, aynı zamanda hücuma da destek verirler. Sağlamlık burada başlar. İki defansif orta saha. Bu iki oyuncu adeta savunmanın önündeki koruyucu melekler gibidir. Hem topu rakip forvetlerden uzak tutar hem de topu kazandıklarında hızlıca hücum organizasyonunu başlatırlar. Yani bir yandan topu kimseye kaptırmam, bir yandan da alın bakalım bu topu gol yapın diyen futbol kahinleri gibidirler. 3 ofansif orta saha. İşte sistemin kalbi ve ruhu. Önce 10 numarayla başlayalım. Hücumun beyni, oyun kurucu. Gol pasları atar, gol atar, rakip savunmayı dağıtır. Yaratıcılık kelimesinin sahaya yansımış hali. Bu rol futbol tarihindeki geleneksel oyun kurucunun modernleşmiş versiyonudur. İki kanat oyuncusuysa genellikle hızlı, dribling yeteneği yüksek ve içeri kat etmeyi seven oyunculardır. Rakip bekleri adeta köşeye sıkıştırır, içeri kat ederek şut çeker veya orta yaparlar. Klasik kanat oyuncusunun modern futbolda değişimiyle birlikte bu oyuncuların çok yönlü olması beklenir. Yani bir pozisyonda kendi bekine yardım ederken bir sonraki pozisyonda rakip kaleye depar atmaları gerekebilir. Ve gelelim santrfora. En uçtaki bitirici. Topu tutar, gol atar, pres yapar. Bazen yalnız kalır ama doğru paslarla bir anda parlayan yıldız olur. Hadi siz de günümüz futbolcularından oluşan ve pırıl pırıl parlayacak bir kadro yapın. Tabii dizilişi 4-2-3-1 olsun. Bu formasyon modern futbolda o kadar yaygın ki adeta her mahallede bir tane 4-2-3-1 takımı bulursunuz. Özellikle modern futbol takımları yaratıcılığı taktiksel çerçevelere entegre etme ikilemini aşmak için bu formasyonu sıkça kullandı, kullanıyor, kullanmaya da devam edecek. Birçok büyük takım defansif sağlamlığı korurken özellikle de çok yönlü oyuncuları bir araya getirme ve hem savunmaya hem de hücuma yaratıcı katkı sağlama ihtiyacını bu formasyonla gidermiştir. Yani benim takımım hem iyi defans yapsın hem de bol gol atsın diyen her teknik direktörün rüyasıdır desek yeridir. İşte sevgili taktik çılgınları, 3-4-3'ün o full hücum çılgınlığından 4-2-3-1'in o hem aklın yolu hem de gönlün yolu formasyonuna uzanan bu heyecanlı yolculuk. Gördünüz mü? Futbolda her zaman bir denge arayışı var. Bazen coşkulu hücum, bazen de savunmada sağlam bir duruş. Ama 4-2-3-1 bize defansif güvenliği sağlarken yaratıcılıktan ödün vermeden nasıl başarıya ulaşılabileceğini öğretiyor. Tabii bu teknik adamına ve oyuncu profillerine göre değişiyor. 4-2-3-1'i çok akıcı, göze hoş gelen bir tarzda oynayan da var ama aman alanları iyi kapatayım bir tane de bulursam atarım diyen de. Aslında Bu bütün dizilişler için geçerli. O yüzden teknik direktörler dizilişlere çok da takılmayın der ya zaten. İşte bu yüzden.